Güzel, güzel. Abi yarışma masasını kuran da oturak.
Hıyarımız var, çok güzel olur diye. Fark attı. 5 kilo aldım. Vallahi bak.
En çok kim yiyecek ya?
Buna değiştiniz mi bunu?
Muşlu kardeşlerim reklamını yapıyor. Nasıl olacak? Karışık.
Muşlu kardeşler çorba gibi olsun.
Bana öyle renk.
Tamam, sen bunları biberinle yemezsin.
Ne istiyorum?
Karışık mesela sabit tutacak karışık bir şey.
Abi şunu tazele etsene. Abi. Şunu tazele.
Sana da yap bakalım.
Mehmet şunu tazele.
Zamanı gelmiş reklam yapacak.
Senin mi bu?
Paket nerede Mehmet?
Biberle dondurmayı tavsiye ettiklerinde tedirginlik yaşadım. Daha sonra yediğimde biberle dondurmanın tadı daha lezzetli. İkisinin aroması, insanlardaki damak zevki daha farklı oluyor. Bütün insanların biberle dondurma yemesini tavsiye ederim.
Genel anlamda yerli tohumculuğun desteklenmesi ve yerli tohumculuğun Türkiye geneline yayılması açısından böyle bir girişimde bulunmuş olduk. Biz daha çok bir doğallık katalım dedik. Kavunlu dondurma, yok işte efendim karpuzlu dondurma. Biz daha çok külaha benzediğinden dolayı Charlie Biber'in biz bunu böyle düşündük. Çok güzel tepkiler alıyoruz. İnsanlar çok ilginç geliyor. Böyle bir şeyi ilk defa gördüklerini söylüyorlar. Biberimiz kışın insanları ısıtırken yazın da bu şekilde serinletecektir artık. Öyle düşünüyoruz.